Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bu videomuzda önümüzde gördüğünüz gibi çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu video üstten tam 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi önümüzde gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun var. Video başlamadan önce şu an oyun ismini ekrana koyuyorum. İster indirebilir ister oynayabilirsiniz. Oyun gerçekten bayağı güzel bir oyun. Şimdi ben anlatmaya başlıyorum. Oyunun ana menüsü böyle bir ana menü. Gördüğünüz gibi biraz karışık, yani bayağı bir seçenekleri var ama hemen anlatıyorum size. Üstte mod seçenekler var. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oyun tamamen İngilizce bu oyun. Yani Türkçe dil seçeneği yok ama yani oynamak için öyle ultra bir İngilizceye de gerek yok. Zamana karşı seçenekler var. Mesela burada zamana karşı oynuyorsunuz. Onun altında da en altta da araba seçenekleri var. Buna girmeden önce şu üstte ayarlar kısmı var. Bunu anlatmak istiyorum. Zaten biliyorsunuzdur, her oyunda ayarlar kısmını anlatıyorum size. Bu ayarlar kısmında gördüğünüz gibi ses ayarları var. Benim en çok dikkatimi çeken şey. Çünkü bir oyunda ses ayarı yoksa o oyun dandiktir. Ben buna inanırım. Ses ayarlarının altında gördüğünüz gibi kontrol ayarları var. FPS ve grafik ayarları var. Onun yanında da smoke ayarı var. Onun dışında ayarlar kısmı bu kadar. Gördüğünüz gibi şurada multiplayer seçeneği var. Onu da birazdan geçeceğim. Şimdi size hemen fazla uzatmadan arabaları göstermek istiyorum. Bizim şu an arabamız gördüğünüz gibi şu araba, yani bildiğiniz hurda bir araba. Bize ilk başta oyuna başladığımızda hurda bir araba veriyor. Evet, gördüğünüz gibi arabalar burada. Arabalar hakkında bayağı bir şey söylüyor. Mesela bu araba galiba Japon arabası. 1980 model bir araba. Bu araba Alman arabası. Bu da 1980. Gördüğünüz gibi bu da 1970 model. Biz bugün bu arabayı alacağız bu arada. Bu araba çünkü tam paramıza uygun. Aa pardon, 50 bin oyun parasını satılıyormuş. Aga biz bugün araba alamayacağız o zaman. Ben yanlış anladım. Neyse, arabaları size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir araba var. Şurada gördüğünüz gibi BRZ falan var. Subaru. Yani herhalde Subaru, bilmiyorum. Arabaların isimlerine pek haşır neşir değilim. Onun için kusura bakmayın. Şurada bir tane Supra var, gördüğünüz gibi 1990 model, çok güzel bir araba. Onun dışında gördüğünüz gibi Nissan GT-R var. GT-R R34. Bu da 1990 modelmiş ve bayağı güzel bir araba. Arabaların hepsi herhalde Japon arabası. Çünkü gördüğünüz gibi Japon bayrağı var. Bakalım mesela şu Amerikan arabası, bakalım. Aynen Amerikan arabası. Dodge Challenger 2010 model Dodge Challenger gerçekten bayağı güzel gözüküyor. BMW zaten Alman malı. 2010 model bir tane BMW bayağı iyi. Yani oyunda gerçekten çok detaylı arabalar var. Benim bayağı hoşuma gitti. Bu oyunu oynayarak markaların hangi ülkelere ait olduğunu öğrenebilirsiniz. Keşke şurada bir tane Togg olsaydı da bir Türk bayrağı olsaydı ne güzel olurdu ama işte inşallah gelecekte. Gördüğünüz gibi Ford Mustang de Amerikan arabası ve 2010 model bayağı güzel araba. Şurada Nissan GT-R araba, bu da Amerikan. Aa pardon, Nissan Japonya'ydı, kafa gitti bende.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Şurada gördüğünüz gibi Nissan GT-R R35 var. Bu da Japon arabası. 2010 model bir tane Nissan GT-R. Bayağı güzel. Lamborghini var, ne bileyim işte gördüğünüz gibi İtalyan markası. Yalnız 2010 modelin üstü bir araba yok herhalde. Şu an gördüğüm kadarıyla yani 2010'un daha üstünü görmedim. Burada bir tane Ferrari var. Bayağı güzel Ferrari. Yani gördüğünüz gibi arabalar böyle, benim bayağı hoşuma gitti. Yani gerçekten kaliteli arabalar var oyunda. Ben şu arabayı bayağı beğendim. Yani bu araba bayağı güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim.
Abi bebek gibi ya harbiden. Keşke bunu alabilsem var ya, bayağı güzel olur ama maalesef alamıyorum. Şu Ford Mustang'i mesela inceleyelim, gördüğünüz gibi. Oy çok güzel be. 2010 model olmasına rağmen gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani araba kısmında bu kadar açıkçası. Daha da anlatacak bir şey yok gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi ana menüsü böyle bir oyun. Benim bayağı hoşuma gitti. Siz de beğenmişsinizdir büyük ihtimalle. Sizden şunu istiyorum, yorumlar kısmına oyun önerilerinizi yazmayı unutmayın ama lütfen güzel oyunlar önerin. Yani herkes aynı oyunu önerince o oyunu çekmek istemiyorum. Güzel güzel oyunlar önerirseniz çok mutlu olurum. Ve kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 10.000 abone yolunda bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Şimdi ana menüde anlatacak bir şey olmadığına göre şimdi oyun içine geçelim ve oyun içinde birkaç bir şey anlatayım. Size sonra like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen oyun içine geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyun içindeyiz. Gördüğünüz gibi oyundaki grafikler bayağı güzel. Şimdi hemen size oyunu anlatmaya başlıyorum. İlk önce kamera açılarından başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi kamera açıları böyle. Yani 3 tane kamera açısı var. Öyle detaylı bir şey değil ama yine de güzel. Oy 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 oy. Keşke arabanın içinden bakmak diye bir şey olsa var ya, çok güzel olurdu. Abi şu arabanın güzelliğine bak ya. Bu arada rengini değiştirdim daha demin 3000 oyun parasına. Çünkü rengi bayağı kötüydü, benim hoşuma gitmedi, onun için değiştirdim. Yani şu an önümüzdeki araba iğrenç bir araba olduğu için, yani kusura bakmayın ama iğrenç bir araba olduğu için maalesef drift atamıyoruz ama ileride güzel arabalar alırsak bayağı güzel drift atabiliriz. Bu arada oyun niye bize bu arabayı parça halde verdi anlamadım. Yani gördüğünüz gibi hurda halde vermiş bize.
Dayı ne diyorsun?
Oy, bu arada size bir özellikini daha göstermek istiyorum. Abi niye buraya böyle bir şey yaptınız ya?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Aa, fark ettiniz mi? Egzozdan siyah duman çıkıyor. İlk bastığınızda çok güzel bir özellik olmuş bu. Yani gerçekçi olmuş. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. 3, 2, 1 bas abi. Gördüğünüz gibi oyunda fotoğraf çekme özelliği var. Bu benim gerçekten çok işime yarayacak. Yani kapak fotoğrafını buradan yapabileceğim. Bu gerçekten bayağı güzel bir özellik. Bas abi, devam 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 devam. Mesela şurada aga yapamadık. Şöyle bas abi, siyah duman çıkıyor egzozdan. Bas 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 bas. Ya gerçekten güzel bir oyun. Benim bayağı hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şurada abi. Oy abi çok güzel değil mi? Bu ne ya? Aa, yamultma şeyleri falan var. Yakınlaştırıp yamultabiliyoruz. Oy nasıl ama bayağı güzel değil mi? Ya tabi araba hurda, yapacak bir şey yok o konuda. Oyunun bize verdiği arabayı idare ediyorum. Şöyle bir Ford Mustang falan olsaydı var ya. Oy ne güzel olurdu ama işte. Şu an skorumuz 908. 1000 skor yaptığımızda herhalde bir ileri seviyeye geçeceğiz. Yani anladığım kadarıyla, bilmiyorum. Oy çok güzel drift attım abi. Baya ya. Aa, sağlam araba açıldı. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi sağlam arabamızı aldık. Baya güzel gözüküyor şu anda. Gördüğünüz gibi sağlam arabamız bu. Oyun ilk başladığımızda bize hurda bir araba veriyor ama sonra yani görev yaptıkça arabamız temizleniyor. Şöyle arabamızı size göstermek istiyorum. Şöyle bir dur abi. Gördüğünüz gibi baya baya sağlam bir araba verdi. Ve arabanın bu hali baya hoşuma gitti benim. Oy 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 çok güzel drift attım abi. Abi efsane güzel drift atıyorum. Oy çok güzel toparladım. Şöyle göstereyim. Bebek gibi drift atıyorum. Yemin ederim çok güzel drift atıyorum. Hadi abi, hadi abi. Şunu bozmadan 1000 yapmaya çalışıyorum şu anda. Hadi abi bozulma. 1000 abi, 1000 1000 1000 800 900 900 ve 1000. Oy çok güzel oldu. Şimdi çarpmamam lazım. Çarparsam hepsi gider. Yo pardon, hepsi gitmiyor. Eksi 100 yiyoruz ama aynen eksi 100 yiyoruz. Bayağı iyi. Yani hepsi gitse var ya çok kötü olurdu ama eksi 100 yemek yine iyi. Bu arada sen şunu istiyorum. En güzel driftlerinizi bana Instagram'dan yollamayı unutmayın video halinde. Bayağı eğlenceli bir etkinlik olabilir. Yani en güzel driftlere oylayabiliriz. Instagram'dan da takip etmediyseniz lütfen etmeyi unutmayın. Instagram'da da bayağı aktifim. Sizlerle falan konuşuyorum. Yani bugünlük videomuzda anlatacağım bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu üstten tam 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse bu videonun devamı gelecek ve 10.000 abone olun da bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın.